27 Eylül 2022 tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Aşırı kapitalizmin son savaşı. 3 asır durdurulamayan vahşi kapitalizmin insanlık değerlerini yok eden felaket ve kıyım ve işgal ve sömürü ve soygunlarla dolu amel defteri nihayet sorgulanıyor. Vahşi kapitalizmi kimse durduramıyor. Batı dışı toprakları soyup soğana çevirdikten sonra uluslararası şirketler şimdi Avrupa kıtasının uygarlık ve insanlık değerlerini bütün birikimiyle yemeye başladı. Avrupa Birliği adını koymaya cesaret edemese de çoktan dağıldı. Ve Avrupa coğrafyasına yine vahşi kapitalistlerin marjinalleştirip kodladığı aşırı sağ bayrağı çoktan dikildi. Avrupa nihayet hayırlara vesile olacak büyük bir şok geçiriyor. Soralım, neden aşırı sağ? Neden aşırı kapitalizm değil? Geçmişe dönük aile ve ahlak ve meslek, solidarizm, dayanışma değerlerini ve ülkeyi şirketlere karşı savunmanın adı neden aşırı oluyor? Yahu bir sorun kendinize. Bir toplumun ve insanlığın bütün değerlerini hiç eden ve dünya maden ve zenginliklerini birkaç kişinin özel serveti haline getiren ve durmaksızın kanlı savaşlar çıkartarak karnını doyuran bu vahşi şirketleri eleştirenlere hala neden aşırı deniliyor? Oysa Cumhuriyet tarihi konuya hiç de yabancı değil. Birinci Cihan Harbi ve sonrası kurulan Cumhuriyet Türkiye'si tam da liberalizm ve sosyalizm eleştirileri üzerine kafa yordu ve kendince bir yol hal çaresi aradı. Ülkeyi şirketlerin fütursuz sömürüsüne ve kapitülasyonlarına karşı nasıl koruruz? Şahsi teşebbüs ve şirketlerin başına buyrukluğu, İttihat günlerinden Cumhuriyete masaya koyuldu. En çok tartışılan konu milli iktisadiyat oldu. Cumhuriyet Türkiye'si neler düşündü, neyi masaya ve fiiliyata koyduysa İttihatçı aydınların, üstelik büyük kanlı savaşların tam ortasındaki tartışmalarına borçludur. Başta Ziya Gökalp, Atatürk ne liberaliz ne sosyalistiz dedi. Sosyalizm ve liberalizm karşıtı o yıllarda İtalya'da korporatizm vardı. Meslek birlikleri loncaları demek. İktisadi ve siyasi düzeni loncalarla yönetmek. Gökalp de Türkiye için esnaf birliklerini öne çıkardı. Ne proletarya ne burjuvazi, tesanüt dayanışma fikirleri bu topraklarda esnaf birlikleri merkezinde onlarca yıl uzun uzun tartışıldı ve çok büyük taraftarlar ve sonra hayat buldu. Devletin piyasaya müdahalesi ve kamuculuğun boyutları 30 uzun yıl aralıksız tartışıldı. 1929'da büyük buhrandan Türkiye'nin çok da yara almadan kurtulmasının bir büyük sebebi olarak kamu yatırımları ve devlet müdahalesi gösterildi. Ve kapitalizmin buhranları hiç bitmedi ve bütün buhranlar yepyeni savaşların önünü açtı. Cumhuriyet Türkiye'sinde tartışmalar, dergiler, kitaplar, Milli İktisat Kongreleri, iş döndü dolaştı, kooperatifçiliğe geldi.
Bugün dahi vahşi kapitalizmi ancak kooperatiflerde durdurabilirsiniz. 24 Şubat kararları Özal'dan bugüne ve Dünya Bankası talimatlarıyla ülkemizde şirketlerin önü açıldı ve kooperatifler küçültülüp yok edildi. Tariş, Çukobirlik, Fiskobirlik, Marmara Birlik, Çaykur vesaire gibi kooperatifler ellerindeki arazileri, araç ve malları ve sermayeyi kaybetti. Özal'dan bugüne kamunun ve kooperatiflerin elinde ne varsa peşkeş çekilerek satıldı. Meydan şirketlere kaldı. Şirketler de TV'lerini kurup milleti iç savaşın içine sürükleyecek etnik ve mezhep tartışmalarıyla ülkeyi mahvetti. Bugün Halk ve Ziraat Bankası'nın teşvik ve kredilerinin %90'ı şirketlere gidiyor. Kamu özel teşebbüslerinden yaylalara, ormanlara, köprülere, sahillere, madenlere vesaire uçsuz bucaksız hazineler kamunun ve halkın elinden alınıp şirketlere verildi. Şirket dediğim birkaç kişinin zenginliği ve hepsini yöneten büyük güç, uluslararası borsalar ve dayatmaları. Tam tersine çevirin. Halk ve Ziraat Bankası teşvik ve kredilerini şirketlerden alıp yavaş yavaş kooperatiflerin eline verin. Hem servetlerin ve gücün birkaç kişinin eline geçmesinin önüne geçersiniz, hem de ülke zenginliklerinden geniş halk yığınlarının daha çok pay almasını sağlarsınız. Hem de ülkenizi etnik ve mezhep dayatmalardan korursunuz. Hangisi daha demokrat? Bunun nesi aşırı? Allah aşkına aşırı deyip siz hala kimi o küçük aklınıza küçümsüyor, aşırı kelimesiyle hala ülkenin ve dünyanın tek çaresi kamuculuğu ve kooperatifçilikle güya dalganızı geçiyorsunuz. Sofrada ekmek kalmadı ve üçüncü büyük hatta nükleer savaşlara sürükleniyoruz. Şirketlerin sömürüsü ve siyaseti, manipülesi ve hukuk tanımayışları ve insanlığı felakete sürükleyen bitmeyen savaşları işte ortada. Ama hala bir çıkış yolu arayanları aşırı diye aklınızla mahkum ediyorsunuz. Yüzyıldır bitmeyen savaşların savaş makinesi şirketleri doyurmak mümkün mü? Şirket çıkarları için savaşlar çıkartıyor. Etnik, mezhep ve her türlü yaraya kaşındırıp iç savaşları körüklüyor. İşte Ukrayna Savaşı. Sonunda Amerikalı şirketlerin zaferi. Doymaz iştahlarıyla silah ve gaz satmaya başladılar bile. Avrupa'yı dahi köleleştirdiler ve bitmeyen kanlı savaşların içine soktular. Başta ahlak ve insanlık değerleri hepsini çürütüp insanlığı kaos ve çaresizliğin içine sürüklediler. Ve zulme, vahşete, savaşa karşı birkaç cümle söylemeye cesaret edenleri dahi aşırı ilan etmeye devam ediyorlar. Doymak bilmez şirketlere ve savaşa karşı halkı ve ülkeyi ve hatta devleti korumanın çaresini aramak neden aşırı oluyor? Yoksulluğu ve eşitsizlikleri tartışmanın bir hal çaresi aramanın yolu neden aşırı oluyor? Bir bakın, kapitalizmin vahşi şirketlerine laf edenleri kim hangi cüret, hangi hakla aşırı olarak damgalayıp aklınca marjinalize ediyor?
Oysa çoktan öğrenmiş olmalıydınız. Dünün mandacılığıyla bugünün uluslararası şirketlerinin önünü açmak aynı şeydir. İstediğiniz kadar mahkum edin. İstediğiniz kadar dalganızı geçin. Bir yüzyıl daha tartışın, durun. Dönüp dolaşıp nihayetinde kooperatifçiliğe geleceksiniz. Vahşi şirketleri ancak kamuculuk ve kooperatifçilikle dengeleyebilir, sınırlayabilirsiniz. Şuraya bakın. Cumhuriyeti kuran parti nasıl ve hangi fikirle kurulduğunu bilmiyor. Ne olacakmış? İngiliz borsasından sıcak para gelecek masallarıyla kitleleri kandırıyorlar. Kendi başına buyruk ve siyaseti manipüle eden şirketler ülkenin devasa güçlerine ve ayrımcılığına sahipken hiç kimse sosyal demokrasi, sosyal devlet, sosyal refahı konuşamaz. Avrupa Birliği'nin imha olmasına sebep büyük şirketlerin Brüksel'e lobi ordularıyla hakimiyet kurmasıdır. Büyük şirketler büyüdükçe hiçbir ülke halkın ve devletin çıkarlarına milli yasalar çıkartamaz. FETÖ'cüler, liberaller, PKK ve CHP ve AKP ve yazarları büyük şirketlerin güçlerini sınırlayamaz. Çünkü zaten büyük şirketler tarafından atanmışlardır. Şirketler parayı verir, onlar Cumhuriyet'in anayasasından, toprak bütünlüğünden kazanımlarına kadar her şeye küfretmekle memur maşalardır. Stratejik şirketler ve madenler ki açlık söze konuysa eti, buğdayı, peyniri de buna dahil spekülasyondan kurtarılmalıdır. Milli bir seferberlik ve milli bir dayanışma olmadan açlıktan kırılan kitleleri vatan savunmasına süremezsiniz. İşte Dağıstan. Rusya'ya asker vermekten yoruldu ve Putin'in seferberliğine isyan ediyor. Yani insanların artık sosyalizm diye bir ülküleri yok ve savaştan başka yeni bir ideal de yok. O halde neden savaşsınlar? Putin'in sarayı için mi savaşacaklar? Oligarklar daha zengin olsun diye mi? Ve uluslararası şirketlerin profesyonelce tek yaptığı şey kitleleri ve ülkeleri başka bir çözüm olmadığına inandırmak. Hem etnik ve mezhep kavgası hem de devasa eşitsizliklerle ülkeleri mahvedecek ve hem de vahşi kapitalizmden başka umut olmadığına kitleleri inandıracaksın. Yani umutsuzluk ve çözümsüzlüğü aşılayan da büyük şirketlerdir. Umutsuzluk ve çözümsüzlük zaten köleliği baştan kabullenmektir. Bir ülke yaşayacak, var olacaksa milli iradesine, kendi kararlarına, kendi meclisine, kendi tarlalarına ve kendi fabrikalarına ve kendi insan gücüne güvenmek zorunda. Cihan Harbi'nde İttihatçılar arasında nikbinlik, tembellik suçtu. Biri bir kahvede umutsuz konuşuyorsa vatan hainliğine denk tutuluyordu. Ki tarihimizin bu en korkunç yıllarında Balkanlar ve Osmanlı elimizden gidiyordu. Buna rağmen bir psikolojik harekat gibi kimsenin umutsuz konuşmasına izin verilmiyordu. Evet, Cihan Harbi'nde yenildik ve İttihat kadroları dağıldı. Ancak bu özgüvenli İttihatçı kadroların %80'i müdafaa hukuk cephesinde hızla toplandı. Çünkü yenilgi kabul edilemezdi.
Umutsuzluk ve çaresizlik pompalayanlar her çağda bizden bir şey olmaz deyip mandacılığın önünü açtı. Bugün dahi muhalefetin bir ekonomi plan programı hiç yok. Ve altılı masayla ilan edilen muhalefetin milli ve kendine güvenen bir kararı hiç yok. Uluslararası şirketlerin dayatmalarına deklare ediyorlar. Yani kendi halkına güvenmekten ve milli olmaktan korkuyorlar. Ve milli bir çıkış yolu arayanları da aşırı diye kodlayıp sahne dışına kovuyorlar. Tam tersine muhalefeti asıl bu toprakların sahipleri bizler niye milli değilsiniz diye sorgulayıp eninde sonunda kovacağız. İstiklal mahkemelerinin bir duruşmasında ifade veren bir meclis-i mebusan üyesi, ağız değiştirip Cumhuriyet'ten ve Kuvayi Milliye'den yana konuşunca savcı sorar. Madem yanaydınız, birçok arkadaşınız koşup Ankara'ya geldiği gibi niçin Kuvayi Milliye'ye katılmadınız? Ağızlarını açınca hala milliden, Türkiye'den, Cumhuriyet'ten yana konuşuyorlar. Ancak milli cephede, milli sahnede, milli üretimde hiç yoklar. Halkın yanında hiç yoklar. Tek işleri büyük şirketlerin anket manipülatörlüğüyle halkın iradesini çarpıtmak. Fransız ihtilaliyle siyasal düzeni kraldan, kiliseden, asilzadeden alıp herkesi yasa önünde özgür, eşit, kardeş yapan Cumhuriyet fikri, 200 yıldır tarikatların, uluslararası şirketlerin saldırısı altında gün yüzü görmedi. Ülkeler ve meclisleri ve hazineleri hemen her ülkede şirketlerin, asilzadelerin, tarikatların, yeniden imtiyazlıların eline geçiverdi. Üstelik halkı aşağılayarak, üstelik milli olan ne varsa dalga geçerek, üstelik halkın ve devletin hazinelerini soyarak, üstelik milli iradeyi devre dışı bırakarak. Seçim, meclis, kuvvetler ayrılığı, hukuk, anayasa hepsi kilise törenleri gibi sembolleşip varlıkları yok edildi. Milli bayramlarda öyle heyecanları, coşkuları, dayanışması, milli beraberliği değil, sadece kuru kuru hatırası birkaç resmi kaldı. Ve Cumhuriyet'in halk iradesini ve milli hakimiyeti ve genel seçimini ve kuvvetler ayrılığını darbeler, komplolar, diktatörlerle ve bitmeyen dünya savaşlarıyla hiç ettiler. Ama artık şafak attı. Vahşi kapitalizm kendini tarihten silecek son büyük savaşına giriyor. Milli kimliğimiz ve milli üretimimiz ve milli irademiz iç savaş ve savaşlarla bir daha mandacı, neoliberal şirketlerin eline geçemeyecek. Son virajdayız. Başta Avrupa, bütün dünya vahşi kapitalizme hayat verip savaşları meşrulaştıran kriz ve buhranlarının en sonuncusunu başlattı bile. Aşırı olan, vahşi şirketler sayesinde milli takıma 3 tane yerli futbolcu bulamıyorsunuz. Aşırı olan sizsiniz. Soyguncu, talancı, altın arayan Amerikan şirketlerine karşı yerli milli bir avukat bulamıyorsunuz. Aşırı olan sizsiniz. Narkotik siyaseti sorgulayacak tek bir milli savcı bulamıyorsunuz. Aşırı olan sizsiniz. Muhalefet yapabilecek tek bir tane milli siyasetçiye bile dayanamıyor, partinizden kovuyorsunuz.